Merhaba arkadaşlar, ben Sanlı Öğretmen. Sizlerle bugün ney sazını tanıyıp neyden ses çıkarma çalışmaları yapacağız. Ney sazının tarihi Sümerlere kadar dayanmaktadır. Bu saza ait en eski bulgular milattan önce 3000'li yıllara aittir. 13. yüzyılda Anadolu'da İslam tasavvufunun simgesi haline gelmiştir. Bunda Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin etkisi büyüktür. Günümüze doğru Hamza Dede, Hammamizade İsmail Dede Efendi, Yusuf Paşa, Fahrettin Dede, Neyzen Tevfik, Süleyman ve Ulvi Erguner, Akagündüz Kutbay, Halil Dikmen, Fuat Türkelman, Salih Bilgin, Niyazi Sayın ve Sadrettin Özçimi başlıca neyzenlerimiz arasında sayılırlar. Ney sazı 3 bölümden oluşmaktadır. 9 boğumdan oluşan kamış, üflediğimiz ve başpare ismini verdiğimiz, genelde boynuz, ahşap ve deriden yapılan parça. Üçüncüsü ise neyin iki ucuna takılan ve neyin çatlamasını önleyen parazvane. Bunlar Alman alpaga gümüşünden ve pirinçten yapılırlar. Toplam 12 çeşit ney vardır. Neyler farklı tonlarda ve farklı uzunluklarda açılırlar. Ara ses neylerle, ki bunlara biz mabeyn neyler diyoruz. Ve bir oktav daha tizden ses veren neyler, bunlar da nısfiye neylerdir. Bunlarla beraber toplam sayı 20'yi bulmaktadır. Bu elimde gördüğünüz kız ney. Bu da mansur ney. Bakın farklı uzunluktalar. Kız ney si akortta açılmış, mansur ney la akortta açılmıştır. Ve Türk müziğinde de daha çok 5 akortta ney kullanılır. Bol ahenk nısfiye, mi karar, süpürde, re karar, yıldız, do karar. Bu üç ney, bu iki neyden daha kısadır. Kız ney, si karar ve mansur ney, la karar. Ney zor bir enstrüman olarak bilinir. Hatta neyden ses çıkarabilmek için aylarca uğraşmak gerektiği söylenir. Eğer ıslık çalabiliyorsanız neyden rahatlıkla ses alabilirsiniz.
İyi bir ney, heves ve nefesinizle bu işin üstesinden rahatlıkla gelebilirsiniz. Neye başlarken şu hususu göz ardı etmememiz lazım. Neyin iyi açılmış, akordu ve sesleri düzgün olması lazım. Eğer sağ el üstte üfleyecekseniz aşıran perdesinin sağ tarafa, eğer sol el üstte üfleyecekseniz aşıran perdesinin sol tarafa açılması gerekecektir. Neyi sağ veya sol üfleyip üflemediğinizi neyi dudaklarınıza götürdüğünüzde anlayacaksınız. Eğer gayri ihtiyari sağ tarafınıza alıp üflüyorsanız sol el üstte, eğer sol tarafınıza alıp üflüyorsanız sağ el üstte bir ney temin etmeniz gerekecektir. Neyimizi temin ettikten sonra neyden ses çıkarma çalışmalarına başlayabiliriz. Evvela neyimizin tutuş pozisyonunu gösterelim. Alttan ikinci ve beşinci perdeleri orta parmaklarımızla, neyimizin arkasında yer alan aşıran perdesini ise baş parmağımızla kapatıyoruz. Elimizin ayasını dizimize, diz kapağımıza yerleştiriyoruz. Bacak açıklığımız yaklaşık 30 derece civarında olacak. Baş pareye doğru yanaştığımızda ise gözümüz ve burnumuzun hizası diğer dizimizi göstermiş olacak. Bizler kız neyle çalıştığımız için yaklaşık 70-72 cm civarındadır bu neyin uzunluğu. Bizi çok fazla zorlamayacaktır. Ancak daha uzun neylerle çalışacaksanız, Mansur ve Şah gibi, bu neyler daha uzun ve üflemesi zor olduğu için hem oturuş pozisyonumuzu hem de destek dizimizin pozisyonunu değiştirmek durumunda kalacağız. Kız neyin tercih edilmesi ise ortak çalışma disiplini ve kolaylığından dolayıdır. Yani öğrencilerle beraber özellikle toplu derslerde ortak ses duyumunu sağlamak için tek bir ney belirlemek zorundayız. Haliyle kız ney daha çok tercih edilen neyler arasındadır. Neyimizi üflerken vücudumuzu sağa sola çok bükmemeye, başımızı da yine sağa sola çok eğmemeye dikkat etmemiz gerekmektedir. Perdeleri parmak uçlarıyla değil, parmak boğumlarımızla kapatacağız. Daha önceden işaretlemiştim parmaklarımı. Bakın gördüğünüz yerler parmak boğumları. Boğumların birleşim yerleriyle de kapatmıyoruz. Çünkü buralardan hava kaçışı olacağından sesler düzgün çıkmayacaktır.
Pozisyonumuzu aldıktan sonra başparenin hilal kısmını, yani bir yarısını dudağımızın bittiği yere yerleştireceğiz. Ve ıslık çalma pozisyonu ile havanın tamamını neyin içine göndermeye çalışacağız. Deneyelim. Bu ses re yani neva sesidir. Tekrar üfleyelim. Bu sesi uzun uzun üflememiz gerekiyor, sabırla. Şimdi dudak pozisyonunu tekrar gösterelim. Başparenin bir yarısının en uzak noktasını dudağımızın bir yarısının en uzak noktasına yerleştiriyoruz. Ve havanın tamamını dudaklarımızın da yardımıyla neyin içine göndermeye çalışıyoruz. Eğer nefes şiddetinizi değiştirirseniz, örneğin daha yavaş üflerseniz, aynı pozisyondan farklı ses elde edersiniz. Gösterelim. Veya daha sert üflerseniz bu sesleri elde edersiniz. Biz bu sesleri ilk başta duymak istemiyoruz. Bizim duyacağımız ses re, neva sesi. Tekrar gösterelim. Bu sesi uzun uzun 15, 20, 30 saniye üflemeye çalışalım. Bu ses ne kadar sağlam çıkarsa bundan sonra gelecek sesler çargah, segah, dügah ve rast seslerini daha sağlıklı ve daha gür çıkartabiliriz. Şimdi size re perdesinin parmak pozisyonlarını tekrar göstereceğim. Re sesini sağlam bir şekilde üfledikten sonra diğer seslere geçtiğimizde sırasıyla çargah, segah, dügah ve rast perdelerine nefesimizi biraz daha yavaş, şiddetini düşürerek üflemek durumundayız. Eğer sert üflerseniz yanlış sesleri çıkartırsınız. Re sesini üflerken, yani neva sesini üflerken bizler ikinci üfleme şiddetini kullanırız. Neyde? 5 üfleme çeşidi vardır. İkinci üfleme çeşidindeki sesleri de sırasıyla çıkarmak durumundayız. İkinci üfleme şiddetinin ilk sesi Re'dir.
Sonra do yani çargah sesi gelir. Şimdi re, do seslerini beraber gösterelim. Yine ikinci üfleme şiddetinden diğer bir sesimiz si sesine geçelim. Sol elimizin yüzük parmağını kapatıyoruz. Bunu çargah sesiyle beraber gösterelim. Yani do, si, do, si şeklinde. Yine aynı üfleme şiddetinde dügah sesine bakalım. Burada da sağ elimizin işaret parmağını indirdiğimizde dügah yani la sesini elde ederiz. Bunu da segah sesiyle yani si, la, segah, dügah şeklinde birleştirerek üfleyelim. Ve ikinci üfleme şiddetinin son sesi olan sol sesi yani rast sesi sağ elimizin yüzük parmağını rast perdesine indirdiğimizde yani tüm perdeler kapalı olduğunda da üfleyerek çıkartacağımız ses sol yani rast sesidir. Bunu da dügah ve rast yani la ve sol seslerini birlikte üfleyerek gösterelim. Şimdi ikinci üfleme şiddetindeki seslere ve bu seslere ait parmak pozisyonlarına daha yakından bakalım. Re, neva pozisyonu. Do, çargah pozisyonu. Si, segah pozisyonu. La, dügah pozisyonu. Ve son olarak sol, rast pozisyonu. Re, do, si, la, sol. Sol, la, si, do, re. İkinci üfleme şiddetinde elde edeceğimiz bu sesleri şimdi ardışık olarak üfleyerek örneklendirelim.
Bir de geri gidelim. Eğer farklı şiddetlerde üflerseniz bu sesleri elde edemezsiniz. Onu da örneklendirelim. Örneğin çargah sesi verelim. Daha yavaş üfleyelim. Daha hızlı üfleyelim. İlk aşamada bu sesleri duymak istemiyoruz. Duymak istediğimiz sesler demin örneklendirdiğimiz re, do, si, la ve sol sesleridir. İlk dersimizin sonuna geldik. Bundan sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.